Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Papara'nın bomba gibi bir güncellemesini göstereceğim ve bu güncellemeyle Papara kartlar değişti. Nakit iade özelliği geldi. Yani anında nakit. Cashback ödüyorsunuz ve size bir kısmını geri veriyor. Artı Papara sade arayüzle, Q R kod ödemesiyle ve fatura ödemeleriyle çok güzel bir hal aldı. Şimdi ilk olarak son işlemlere bakalım. Papara kart, bakın şurada yaptığımız işlemin resmini gösteriyor. Şurada Q R'la ödeme var. Vazgeç. Şurada ödemeler var. Doğalgaz, elektrik, oyun ödemeleri, Steam'den falan para yatırabiliyorsunuz. Şurada papara kartlar var. Şurada işte sipariş edebiliyorsunuz. Şu Edu kart, kantin kartı, şu sanal kart. Bu şey ayda bir şey oluyor. Ayda bir bedava sanal kart veriyor. Şu Edu karttan da sadece para çekilmiyor. Kantin kartı olduğu için. Şu black kart hepsi var. Yani sözleşmeli kart. Şu light kart da onaylı kart. Ama A T M'den para çekilmiyor işte. Bir de şurada harcamaları gösteren bir yer var. İşte Mart iki bin yirmi, Şubat iki bin yirmi gösteriyor. Bir de işte cashback'ten burada anlaşmalı markaların yüzde kaç nakit verdiğini gösteriyor. Şu büyük markalar Eczane, Spotify, Netflix, YouTube yüzde elli veriyor. Ama Teknosa ile N bir neyi yüzde üç, o da anlaşması büyük olmadığındandır. Bilmiyorum. Ama çok az yani yüzde üç onlara göre. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olursanız sevinirim.